Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı güzel İstanbul'umuzun tarihi ilçelerinden birisi olan Üsküdar'da yapıyoruz. Üsküdarlı seçmenlerimize bu pazar günü bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler.
Yani bir TOGG fabrikası açtın, kıyamet kopardın. Peki kapattığın fabrikalar ne oldu? Özel sektöre işçi veriyorsun. Adam zam sırası geldiğinde 1-2 sene sonra da kardeşim güle güle ucuza çalışacak adam çok.
Zor mu hayat efendim? Hayat zor mu? Yaşam geçim zor mu?
Sizce kolay mı?
Biz sizin
Hayat zor olma çizgisinin çok ötesinde zor ya. Zor kelimesi, tabii zor kelimesi çok basit, çok böyle sıradan bir kelime oldu.
zorun zoru. Sıradan.
Zorun zoru.
Abi bu pazar sandığa gitsek oyu kime verirsiniz?
Oyu kime vereceğim belli. Recep Tayyip haricinde kim olursa veririm.
İşte biz sayaçlı anketlerimizde hangisine yazalım? CHP, İyi Parti, Demokrat, Cumhuriyet Halk Partisi.
CHP, biz CHP
İkamet neresi efendim?
koşu yolu Üsküdar.
Üsküdar ha.
Biz CHP ve Atatürk çizgisinden geliyoruz.
Tamam. Bir soruya gidiyorum.
Bundan sapmayız.
Valla batıyoruz.
Bir dakika açalım hangi batıyoruz. Peki bu pazar sandığa gitsek oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Batıyoruz. Tabii ki Atatürk'ün partisi CHP.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Tabii ki.
İkametimiz neresi efendim?
Üsküdar Koşuyolu.
Tamam. Seçim olsa oyu hangi partiye vereceğiz efendim?
Hangi parti? Başka parti mi var? AK Parti'ye vereceğiz tabii ki.
Eyvallah AK Parti, tamam.
Ortanın bir altı.
Zor ya. Orta aynen.
Peki bu pazar seçim olsa ilk oyunu hangi partiye vereceksin?
AK Parti.
AK Parti. İkamet neresi?
Üsküdar'da.
Üsküdar'dan. Hayat geçim nasıl gidiyor İstanbul'da?
İyi.
Üsküdar'da mı oturuyorsunuz?
Evet.
Evet. Peki bu pazar günü sandığın başına gitsek oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz efendim?
AK Parti.
Neden AK Parti?
20 yıldır başta. Çok güzel götürüyor.
Tamam yani memnunsunuz.
Yani muhalefetten bir şey göremedik yani.
Peki sizden önce birisi dedi ki kiralar, gıda fiyatları, menkul fiyatları çok arttı. Normal bizim artık böyle daire alması hayal oldu. Bu bozuldu dengeler dedi. Ne dersiniz onlara?
Bu yabancılardan kaynaklanıyor.
Yabancılar AK Parti getirdi abi.
Şimdi yabancıya kapıyı kapatamazsın. Sıcak para var.
Niye? Yok böyle para getirmeyen de var.
Sıcak para var.
Abi 11 milyon kişi gelen sıcak para mı getirdi?
Yani adam geliyor yani ev alıyor, arsa alıyor.
Onu demiyoruz. Öbür gelenler mesela göçmenler kiraya giriyor.
Ya onlara bir şey yapamazsın. Şimdi biz vicdanlı bir milletiz.
Ha, normal yani.
Yani sen şimdi kapına gelen bir muhtaç sahibini geri çevirebilir misin? Çeviremezsin.
Hepsini alalım yani. Bangladeş'i, Pakistan'ı tabii ki çevireceksin.
Ya çevireceksin.
Senin dengen var, şeyin var yani öyle şey olur mu ya? Yani hepsini alacak mıyız?
Biz vicdanlı milletiz abi.
Ya vicdanlıyız da bizim kendi dengemiz yok mu?
Paylaşmasını severiz.
Projem, planımız yok mu? Vatandaşımız yok mu? Yani
Başa şu an kim gelsin başa? Kılıçdaroğlu mu gelsin?
ben kim gelsin demiyorum yani.
Yok yani muhalefet bir şey göstermiyor ki.
Ha umut vermiyor.
Yani muhalefetin dediği tek şey Tayyip'i yıkalım, Tayyip'i yıkmak mesele değil.
Muhalefet umut vermiyor, güvenmiyorum ayrı bir şey.
Yani
Kapımıza geleni alacağız demek ayrı bir şey. Öyle bir şey yok. Yani kapımıza herkesi alacaksak evet diyeceksin ki kardeşim benim %5 alırım, 3 milyon alırım.
ihtiyaç sahibi ne yapacaksın? Kovalım mı?
10 milyon alamam diyeceksin. Plan yapacaksın.
Dengemiz bozuluyor.
Onu yapan
Sen şu an evde kaç misafir karşılayabilirsin? 3. 10 tane gelse ne yaparsın? Dengen bozulur.
Yani.
10 tane kabul etmeyeyim diyeceksin yani. Bir AK Parti seviyorsun ama yanlış da yapmayalım.
Yapacak bir şey yok abi.
Eyvallah.
İyiyim sağ ol, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor abi? İyi mi kötü mü? Geçinebiliyor musunuz?
Ekonomi kötü gidiyor.
Sıkıntı.
Yani iyi giden varsa, iyi giden var diyorsa yalan diyor bir kere. Bir kere Evet, yalan diyor.
Önceki gibi. Yalan diyor. Kötü gidiyor. Peki bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz abi? Genel seçimi.
Türkiye Komünist Partisi.
Türkiye Komünist Partisi.
Vallahi iyiyiz. Şimdilik herhangi bir sıkıntımız yok.
İkamet Üsküdar mı?
Yok. Ankara.
Ankara. Peki bu pazar seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz efendim?
AK Parti'ye veririm.
AK Parti'ye. İstanbul ekonomi nasıl gidiyor?
Vallahi her şey ortada. Bak, yarım kilo zeytin, yarım kilo peynir, yarım kilo şey gösterip fişine en ucuzdan aldığım halde 208 lira.
Vay be. 3 parça mal yarım kilo.
İşte buyurun bakın.
Evet, 3 parça yarım kilodan 208 lira.
208 lira. İşte buna gerek yok.
Abi bu pazar seçim olsa R'yi kime vereceğiz?
R'yi kime?
Oyu. Hı.
R'yi Millet.
Millet İttifakı 6 parti var.
Millet.
Hangisine yazalım efendim? CHP, Demokrat, Gelecek.
İyi Parti'ye yazıyorsunuz.
İyi Parti'ye yazıyoruz.
İyi Parti.
İstanbul. Yok yok, nasılsın? İyi misin? Burada korkmasın. İstanbul TV, İstanbul.
kanal?
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor abi?
Zor. Her şey zor.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Üsküdar'da.
Üsküdar'da. Peki bu pazar sandığa gitsek oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
<laughs> Ya şimdi <laughs> bilmiyorum ki. Orada durdum da. Yok, kararsız değilim de. Yani asıl kökenim AK Partili. Akrabalarım da çok var orada ama vermeyi düşünmüyorum.
Tabii peki.
Yani, Ekonomi şartlarından dolayı.
hangisine yazalım oyunuzu? Daha önce verdin mi hiç AK Parti'ye?
Tabii çok verdim.
Artık yok. Abi hangisine yazalım? Oyunuz boşa gitmesin. İyi Parti var.
Vallahi Ali Babacan'ı düşünüyorum ya. Ya da Meral'a veririm.
Tamam, Deva Partisi dedim. Önce Deva dedim.
Deva dedim.
Sağ olun. Efendim daha önce hiç videolarımıza denk geldiniz mi YouTube'da? İstanbul TV.
Denk geldim, evet.
Peki. Bu pazar günü önce yaşam geçim nasıl gidiyor efendim? Hayat
güzel, kötü değil. Yani Ben şu an çalışıyorum.
öğrenci miyiz, çalışıyor muyuz? Geçinebiliyoruz, sıkıntı yok. Peki bu pazar sandığa gitsek efendim oyunuzu hangi partiye vermek isterdiniz? Genel seçim.
AK Parti.
Adalet ve Kalkınma Partisi. İkametimiz neresi efendim? Hangi ilçe?
Üsküdar.
Üsküdar. Ekonomi nasıl gidiyor?
Çok güzel, çok güzel.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Geçinebiliyorsunuz.
Allah'a şükür.
İkamet Üsküdar mı?
Burada da var, evimiz var.
Maşallah.
Beykoz'da oturuyorum.
Çok güzel. Bu pazar günü seçim olsa oyu kime verirsin abi?
Verilecek başka adam varsa verelim. Kime vereceğiz onu? Gene bu hükümete vereceğiz onu.
AK Parti'ye.
Evet.
Abi 200 tane parti var, 25 tane seçime giriyor. Hiçbirisi yok mu?
Yok.
Yani Gelecek Partisi, Memleket, Deva, Refah Partisi, Saadet Partisi.
Yok. Ben 78 yaşındayım. Ben yani hiç dün bak şeyden
Çarşı pazar fiyatlarını biliyoruz değil mi? Market, gıda.
biliyoruz.
Uygun mu?
Normaldir.
Tamam, sana normalsa bana normal.
Biz tamam.
AK Parti'ye yazdık.
Sıfır, hiç geçim iyi değil.
Uçuyoruz diyenler var.
Nasıl uçuyorlar?
Yollar, köprüler, barajlar, Marmara dedi ki Marmara gidiyor. Bundan daha iyisi olmaz dedi.
Tamam, onlar çok güzel. Devlet zengin oldu ama vatandaş fakir, aç.
Kaç mı?
Bir daha önemli bir şey var. Benim çocuklarım böyle uyuşturucu da oldu. Uyuşturucu. Eskiden böyle bir şey yoktu. Gençlerimiz işsiz kalıyor.
Çok mu var uyuşturucu?
Uyuşturucuda iki çocuğum var. İkisi de hapishanede. Uyuşturucu çok var. Bunu bitirmeleri lazım. Bu eskiden yoktu. Niye şimdi bu yönetimde geldi?
Evet. Abla bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin? Hangi partiye?
Ben Tayyip Erdoğan'a vermem. Benim iki tane çocuğum var.
Kime verirsin?
İkisi de kurbanlık. Tayyip Erdoğan çıkarmadı.
Tayyip Erdoğan niye getirsin ya?
Bu yönetim getirdi. AK Parti getirdi bunu. AK Parti doldurdu.
AK Parti döneminde.
Eskiden niye böyle bir şey yoktu? Benim çocuklarım okul birincisiyken uyuşturucu batağına düştüler, hapishaneye girdiler.
Vay be.
Bu nasıl bir şey?
Hangisine verirsin abla? AK Parti'ye yok.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm ya da Meral Şener'e veririm.
CHP'ye. Bu da Üsküdar'da mı oturuyorsun? Nerede oturuyorsun?
Ben Yeni Mahalle'de oturuyorum.
Üsküdar'a bağlı. Tamam.
Üsküdar'a bağlı. İşte bu uyuşturucu bizi mahvetti.
Ekrem İmamoğlu'nun hizmetlerine memnun musun değil misin? İBB.
Çok memnunum. Onun gibisi yok, eşi benzeri yok. Onun gibi bir insan dünyaya gelmemiş.
Eleman bulamıyorum eleman. Garson varsa bak her taraf geç sayılar sor ki kaç tane eleman lazım. Niye yalan konuşuyorlar ya?
Abi garsonla konuştum. Garson diyor ki 7.000 lira versin bana. Ben nasıl geç?
Abi yalan söylüyor. Ne 7 bin lirası ya? Garson aylığı 12-13 milyon para geliyor.
Sen 7.000 veriyorsun ya.
Abi 7,5 milyon normal aylık veriyorsan normal bir de başını hesaplamıyorsun hiç onu.
12.000'e geliyor mu?
Tabii geliyor.
Ona rağmen yok.
Tabii yazın yok abi ya.
Abi seçim olsa kime oy vereceksin?
AK Parti'den başka kimse vermem ya.
AK Parti. İkamet Üsküdar mı?
Üsküdar abi.
Tamam. Nasılsın kamera? Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, sağ ol, sağ olun.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Hani dediğim gibi ben buralı değilim ama bana kalırsa.
Burada Türkiye'de yaşamıyor musun?
Yo, ben Almanya'dan geliyorum.
Ha, Türk müsün?
Evet ama.
Tamam. Yaşam, geçim burada gördüğün kadar zor mu, kolay mı? Türkiye'de.
Benim için kolay aslında.
Senin için kolay. Peki bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin?
Benim için kolay. Erdoğan.
Erdoğan'a.
Sonuna kadar Erdoğan.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor Üsküdar'da?
Valla ben size tek bir şey söyleyeyim. Horoz dövüşü yaptırmayın ne olursunuz.
Biz kesin yaptırmıyoruz.
Yok yok hayır, ben şunu söylüyorum.
Biz yaptırmıyoruz yani.
Dünya şu anda çetelerin altında inim inim inleniyor.
Her zaman vardı o efendim.
G20 zirvesine bakın, oradaki sonuç.
Bence Asr-ı Saadet'ten sonra hep vardı bu.
Onun sonucuna bakın bence. Yani ülkelerin ne durumda olduğuna bir bakmak gerekir. Bütün dünyanın, yani bir takım çeteler dünyadaki bütün insanlığı öldürmek için uğraşıyorlar.
Bu yeni değil diyorum ki hep vardı bu.
Yani yeni dünya düzeninde insanları yok etme kavramı var. İç siyasette de barışıklık istiyoruz. Dış siyasette nasıl el sıkıştırılıyorsa iç siyasette de insanlar bir barışıklık.
Ekonomi iyi mi kötü mü efendim?
Ekonomi iyi değil.
Değil. Peki bu pazar sandığa gitsek reyinizi hangi partiye verirsiniz efendim?
Ya ben bu konuda bir şey söylemek istiyorum.
Bu da cevap.
Saygıyı duyun lütfen. Çünkü iç siyasetin barışması gerekir. Ülkemin menfaatleri açısından iç siyaset barışmak zorunda.
Kesinlikle. Çok doğru söylüyorsun.
Barışmadığı takdirde ya herkesin elini sıkıyoruz. Herkes hayır, yakışmıyor, yakışmıyor.
Birbirine illet zillet, ondan sonra öbürü ona şu bu hoş değil. O zaman oyu söylemeyeceksiniz. Onu geçiyoruz.
Hayır hayır, kamplaşma bize yakışmıyor.
Çok haklısınız. Oy söylemiyor değil mi?
Ötekileştirme hayır.
Kararsız.
Ötekileştirme bize hiçbir şey kazandırmaz.
Çok doğru.
Bu ülkenin insanı kardeştir. Bu ülkenin insanının birbiriyle problemi yoktur. Siyasiler veya alttakiler, üsttekiler dediğimiz küresel güçler bu ülkeyi, ya Orta Doğu'yu, Afrika'yı birbirine düşürmüşler.
Bize barış, kardeşlik, huzur lazım.
Aynen, aynen.
Haklısınız. Devamı iki tane de soru da var. Onu soruyorsunuz.
İyi, siz nasılsınız efendim?
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Ya ben devlet memuruyum.
Zor mu?
Benim için pek bir zorluk yok.
Sıkıntı yok.
Ama insanlarımızda sıkıntı var. Çok pahalılık var.
Peki pazarda devlet memurları daha çok sıkıntılı. Çünkü onlar artmıyor. Senede bir sefer artıyor. Mallar her gün artıyor. Onlar daha çok sıkıntı yaşarlar. Siz herhalde üst bir devlet memurusunuz. Nasıl etkilemiyor sizi? Peynir geçen sene 80, şimdi 200 lira.
Ya etkiliyor. Yani etkiliyor, evet.
Etkiler yani. Sizi daha çok etkiler. Belki esnafı etkiler. Pahalanır, pahalı satar. En çok sizi sabit ücretli etkiler.
Yani bir ayakkabı almaya kalktığımızda bile geçen seneki fiyatı 600 lira, şimdi olmuş 6000 lira.
Etkiler, etkilemem demeyin. En çok sizi etkiler.
Yani etkiledi ya.
Çünkü ücretiniz sabit ama öbürleri sabit değil.
Evet.
Peki.
Her şey pahalandı.
Haklısınız. Bu pazar sandığa gitsek oyu hangi partiye yazalım efendim?
Devlet Bahçeli benim kararım.
Milliyetçi Hareket Partisi. Hoş geldiniz. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Çok kötü gidiyor.
Pazarı uçuyoruz diyorlar. Ne dersiniz onlara?
Ben hiç uçmadım vallahi.
Uçmadık.
63 yaşındayım, hiç uçmadım.
Maşallah.
Yani şimdi çok kötü. Bence.
Daha arttı. Bu pazar seçim olsa efendim oyu hangi partiye verirsiniz?
Ben Halk Partisi'ne veririm. CHP, evet.
Cumhuriyet Halk Partisi. İkamet hangi ilçe?
Çengelköy.
Tamam, Üsküdar.
Burası.
Hayat zor mu, kolay mı?
Ben 50 yaşındayım.
Allah uzun ömür versin abi.
13 yaşında yurt dışından buraya geldim.
Tamam, yurt dışında doğdunuz geldiniz.
Evet.
Tamam.
20 sene öncesine kadar çok kötüydü.
Tamam.
Allah'a şükür 20 senedir çok güzel.
Şimdi son 1-2 yıldır kötüye gitti diyorlar. Kiralar, konut fiyatları, gıda fiyatları.
Peki 1-2 yıl önceki röportajları dinleyin. Onlar da diyorlar ki ondan 5-6 yıl önce daha güzeldi. Onu dinleyin.
Ya bunun sonu yok diyorsunuz.
Aldı. Evet, onun sonu yok.
Eyvallah, bir sadece soruyorum.
Çünkü ben taksiciyim.
Tamam.
Bizim meslektaşlara sorun. 30 senedir geçen seneki işler yok derler.
Ha bir öyle.
30 sene sonra aç kalması lazım bu adamın. Taksiciyim, Allah'a şükür kazanıyoruz.
Sıkıntı yok.
Günlük yevmemiz 300-400 lira.
Allah bereket versin abi.
Çalışmayana ekmek yok ama.
Abi günlük 300 lira olsa 9000 lira yapıyor.
Evet.
Kira kaç para şu an? Çalışsanız nasıl geçinebileceksiniz?
Ben tek kişi çalışmıyorum. Dünya ekonomisi ona programlanmış durumda. Benim bir ayağım yurt dışında.
Yok ben öğrenmek için mesela şu an siz Türkiye sadece taksici olsaydınız bir saniye.
Tabii ki ben size söyleyeyim. Dünya bir saniye. Ben size söyleyeyim. Dünya ekonomisi şu anda iki kişinin çalışmasına programlanmış. Karı koca. Yani ikisi beraber çalışacak.
Tamam diyelim efendim, diyelim siz 9 lira.
Birisi yiyip birisi çalışmayacak.
Eyvallah, siz 9 lira aldınız.
Eşitlik var ya.
Eşiniz de 9 lira aldı.
Evet, 18 lira.
18 lira. Üsküdar'da şu an kira tutsan kaç para?
Tamam, 20 bin liraya geçinemiyor mu? Niye Üsküdar'da oturmak zorunda değilim ki ben?
Nerede otursun?
Kurtköy'de otururum.
Kaç para orada?
5 bin lira.
Tamam, 5 milyon böyle geçin diyorsunuz.
Evet, evet.
Tamam, sıkıntı yok.
Niye geçinemezsin?
Oy hangi parti? Eyvallah, biz sadece öğrenmek için sorduk.
Ha, yani
Sıkıntı yok.
Ben pazarlık yapmıyorum.
Bunu 20 sene öncesinin şeyiyle kıyasladığımız zaman az önce bayan diyor ki balık alamadığımız günler yoktu diyor.
Para önemli değil. Abi hiç sıkıntı yok. Sen uçur. Heh.
Şimdi diyor balık alamıyoruz diyor. Ben 19 evet, yok, onun yanında röportaj yapan maalesef kendileri gibi düşünmediğimiz için herhalde yayınlamıyorlar.
Şey mi? Muhabir hanımefendi mi? Evet.
O palamut alamıyormuş.
Röportaj bile yapmıyor.
Palamut. Aslında bu sene palamut.
Efendim memnunsunuz.
1979 yılında biz haftalarca fuel oil bekliyorduk.
Ha?
Fuel oil'in ne olduğunu biliyor musunuz?
Bilirim ben. Ben senden büyüğüm.
Biliyorsunuz değil mi? Heh, heh.
Yani sen ben bilemeyeceğim.
Heh.
Ben gazeteciyim üstelik.
Çok güzel. Fuel oil haftalarca bekliyorduk. Etiler'de, Zeytinoğlu Caddesi'nde, bilir misiniz orayı?
Evet bilirim.
Akatlar Kültür Merkezi'nin karşısında oturdum.
Çok iyi bilirim.
Benim çocukluğum orada geçti.
İTÜ'nün yokuşu.
Evet.
Efendim özellikle eyvallah sıkıntı yok.
Benim çocukluğum orada geçti. Dolayısıyla
O zaman oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
tabii ki kesinlikle reise vereceğiz.
Adalet ve Kalkınma Partisi hayırlı olsun. İkametimiz Üsküdar mıydı efendim? Nerede Başka İstanbul.
Yok değil. İstanbul.
Ekonomi bundan daha iyisini kim yapabilir?
Bir bir soruyoruz sadece.
Yapacak adam yok ki. Adam diyor ki CHP Kemal Kılıçdaroğlu İBB'den bir kişi çıkarılırsa gelsin bana namus şeref sözü veriyorum. Bu kadar ucuz mu namus şeref sözü ya?
Evet. O zaman bu pazar seçim olsa oyu kime veririz efendim?
Elbette AK Parti adam mı var başka?
Ben varım abi. Ben adamdan saymıyor musun? Kırmızı Beyaz Parti'ni kurayım bana ver.
Estağfurullah sen. Kırmızı beyaza can feda bak, kırmızı beyaz.
Evet. Peki abi. AK Parti.
Bayrak rengi.
Allah sağlık sıhhat versin. Memleket Trabzon mu Hacı abi?
Ben 53.
53 Rize oraya gittim. Çok güzel bir memleket.
53. Gittin mi 53'e?
Çok gittim.
Bak hem de çok.
Çekim yaptım. Evet çok gittim.
Senin kaç plaka?
Hüsre benim 44. Hüsrev'e gittim. Hepsini biliyorum.
Oo.
Hüsrev'de kuru fasulye yerim gittince.
44'te güzel bir yer.
Çok güzel bir yer.
He.
44 veririz at başı gidiyor. Bir de iki başbakan, iki cumhurbaşkanımız var bizim elhamdülillah.
Tabii olmaz mı ya?
Hacı abi yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Şükürler olsun be.
Emekli misin?
He, emekliyim.
Allah daha iyisin. Bu pazar seçim olsa reyi kime vereceksin?
Rey mi?
Oy oy.
Oy.
Eski rey diyorlar ya.
He.
Heh.
Ya bizim vereceğimiz oy bellidir abi.
Sizin uşağa mı vereceksiniz?
Reisimiz dururken biz şimdi.
Uşağımıza.
He, biz reisimize vereceğiz.
Tamam AK Parti'ye devam.
He.
Abi nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Yaşam, gece, ekonomi sıfır.
Memleket Trabzon mu?
Sıfır. Sıfır.
Cep boş. Cepleri göster. Bak cepleri göster.
Sıfır.
Ey ey.
Sıfır. Şu anda cepte para yok, bir şey yok.
Cepler boş.
Aç susuz geziyoruz buralarda.
Ne olacak bu ülkenin hali?
Bu ülkenin hali bilmiyorum. Bu şunu söyleyeyim size. Nasıl diyeyim size? Bu vergi dolayı indirildikten sonra eğer indirilirse, vergiler indirilirse bütün esnaflar o zaman ne yapar? Bütün şeyleri aşağı indirir.
İş yapar diyorsun. Peki abi bu pazar seçim olsa oyu kime vereceksin?
Bu seçim oy olursa yeniden
Refah.
Refah Partisi'ne veririm.
Doktor Fatih Erbakan'a.
Evet.
Neden efendim? Kaynak
Yetişmiş olan bir kişinin evladı olarak, yani Erbakan hocamızın oğlu olduğu için ondan yetişmiş olan şeyleri Türkiye, yani Türk vatan,
Ona güveniyorsun. Ona güveniyorsun.
Türkiye'mize güzel şeyler getireceğinden eminim. Kanatındayım.
Abi ikamet neresi?
İkamet.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Kötü.
Kötü. İkametimiz neresi?
Bura İstanbul.
Üsküdar mı?
Üsküdar.
Peki. Abi bu pazar günü seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Genel seçimde.
Gene CHP'ye vereceğim bu sefer.
Cumhuriyet Halk Partisi.
He, daha evvelden AK Parti'ye verdim.
Verdin mi AK Parti'yi?
Verdim. Şu hep ona verdik. He.
Ne zamandan vazgeçtin?
He?
Ne zaman vazgeçtin?
Bu sene vazgeçtik işte. Bir senedir vazgeçtik.
Öyle mi? He.
He.
Seçim.
AK Parti.
AK Parti. İyi nasılsınız, iyi misiniz?
İstanbul Evet.
İstanbul TV. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyi olmaya çalışıyoruz.
Allah'tan yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Vallahi biliyorum nasıl gittiğini görüyorsunuz.
İşte sizin söyleyesiniz diye biz biliyoruz tabii.
Ya çok berbat.
Berbat.
Her şeyle berbat.
Abi burada mı oturuyor? Üsküdar'da mı oturuyorsun?
Evet.
Bu pazar seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Tabii ki Millet İttifakı.
Millet İttifakı. İçinde hangi parti? Biz partilere yazıyoruz ha.
Yok, sorun yok. Ben bu durumda tabii ben parti üyesiyim, ben CHP üyesiyim ben ayrı zamanda.
Millet olan biz o zaman CHP yazalım oyu.
Ama şöyle ama tamam, ben zaten partinin üyesiyim zaten.
Çünkü her parti kendi oyunu alacak ya.
O parti üyesiyim, CHP'liyim ama şimdi bakın bu durumda insan parti gözetemez artık.
Tamam. Evet.
Nedenine gelince bakın yalnız ekonomi değil.
Ülkenin menfaatleri var.
İnan samimi söylüyorum. İnsan bir şekilde geçinir. Ama inan her şeyle, eğitimiyle, hukukuyla, sosyal kültürüyle ve en büyük dinimizin Hazreti Muhammed'in sünneti olan ahlakı.
Önce ahlak ve maneviyat.
Sen tabii. Bak bütün bunlar
Nasılsın öncelikle?
Hamdolsun iyiyim. Çok
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
çok şükür hamdolsun bugünümüze. Şükürdar olacak.
İkamet Üsküdar'da mı ablacığım? Burada mı oturuyorsun?
Efendim?
Üsküdar'da mı oturuyorsun?
Yok, ben Fatih'te, Avcılar'da oturuyorum. Evet.
Avcılara selam olsun.
Ali.
Ablacığım bu pazar sandığa gitsek oyunuzu hangi partiye kullanmak isterdiniz efendim?
Valla ben gözüm gördüğü şeye kullanırım. Elhamdülillah çok şükür şu anda aç değilik, açıkta değilik valla. Lüks içinde yaşayan, yani yaşayan da var bugün, yaşamayan da var. Yani çok şükür.
Siz lüks içinde mi yaşıyorsunuz?
He?
Siz lüks içinde misiniz?
Değil haşa, bak lüks demiyorum. Ama şu anda gerçekten biz rahatlık içindeyiz. Ben 78, 79, 80 senelerini çok kötü yaşadım. Ben o günleri bir daha görmek istemiyorum ve halkıma da söylüyorum o günlere bir daha dönülmesin. İlla ki demiyorum devlet şu kötüdür bu iyidir demiyorum.
Eyvallah.
Allah hep biz, tabii ki Allah Teala her şeyin iyisini bize rast getirsin.
Bir durum tespiti yapıyorsun. Haklısınız. Oyu hangi partiye yazalım efendim? Anketimiz sayaçlı.
Ya ben söylemek zorunda değilim yani.
Yok tabii söylemek istemiyorum çok.
Heh.
Söylemek istemiyorsunuz, tamam.
Yani
Bilmiyorum.
tamam, parti marti değil bakın. Parti değil.
Benim oy verecek parti yok.
Parti yok.
Abi çalışana iş var, yaşam var. Çalışmayan evde yan gelip yatayım diyen adama da iş yok. Ben boyacıyım. Yeri geliyor adam bulamıyorum çalışmaya yazları.
Değil mi?
AK Parti'ye veririm. Daha başka kimseye vermem abi.
İkamet neresi?
Üsküdar burası. İkamet önemli değil abi.
Yok yok, biz kendi, çünkü bu üstte başkası da geliyor ya.
Üsküdar'da evet.
Bu pazar seçim olsa oyu hangi partiye verelim abi?
Şimdi efendim ben aday göremiyorum doğru dürüst. Tabii ki yine Tayyip Erdoğan'a vereceğiz.
AK Parti'ye.
Kesinlikle.
İkamet Üsküdar mıydı abi?
Evet.
Rabbim ne demişse odur. Bunları hak etmesek bunlar bizim başımıza gelmez.
Gayet neye layıksanız ona yönetirsiniz.
Evet, aynen öyle.
Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz efendim?
AK Parti'ye.
AK Parti'ye. Üsküdar'da mı oturuyorsunuz?
Evet.
AK Parti 20 yıldır iktidar, gıda, kira çok yüksek. Neden tekrar AK Parti?
Ya AK Parti gidince gelen tövbe estağfurullah.
Ben geleyim, Kırmızı Beyaz Parti.
Elhamdülillah, elhamdülillah AK Parti'ye oyumuzu verdik, vermeye devam.
Eyvallah.
AK Partisi'ne veririm.
AK Parti. İkametimiz neresi? Hangi ilçede oturuyoruz?
Üsküdar'da.
Üsküdar'da.
Şimdi oyumuzu kime vereceğiz derken, valla oyumuz şu anda başka, yani yine Tayyip Cumhurbaşkanı oldu, başka olmaz.
Yine ona verirsiniz.
Yine o olur. Büyük ihtimalle Sayın Cumhurbaşkanı kazanır. Yani şöyle bir şey var.
İmamoğlu olsa, Mansur olsa yine mi kazanır?
Ya onlar Türkiye Cumhuriyeti'ni CHP bir şey yapmadı ki. Hani bir belgesi yok. Hani bir Cumhuriyeti kurduk diyorlar.
Cumhuriyeti kurduk diyorlar. 45 tane fabrika kurduk savaş meydanına diyorlar.
Diyorlar, doğru diyorlar ama bence tamam.
Yani Malatya'lı Sümer Bankı, Tekeli, Demirci kurmuşlar.
Kurmuşlar. O zaman öyle gerekiyordu. Ama ondan bu yana bak. Aşağı
Çakılı çivisi yok. Zaten olmamış ki iktidar. Elden sonra iktidar olmuş tek başına.
Ya işte niye olamaya? Onu önce niye olamadığını kendisi düşünecek. Niye olamaya bak. Bu partiler niye Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı olamaya? Tek başına niye olamaya?
Demek ki iyi muhalefet yapamıyor dediğiniz gibi.
Yapamıyorlar. Boş boşuna oraya devletin bütçesinin parasını yiyor.
AK Parti'ye yazdık oyunuzu.
Teşekkür ederim.
Abi maskeyi tekrar takmışsınız. Hayır olsun, biraz arttı diye mi? Covid artmış biraz diyorlar herhalde.
Efendim?
Maskeyi hayır, bitmedi maske.
Maske biter mi ya?
Peki. Abi yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Sıfır.
Sıfır. Uçuyoruz diyenler var.
Onlar kendileri uçuyorlar.
Kendileri. Bu pazar seçim olsa oyu hangi partiye vereceğiz?
Böyle halk şeyinde. Neydi onun adı?
CHP, İYİ Parti.
Ya onlara.
CHP'ye.
Evet.
Peki İYİ
Şimdi o sekizli vekillere söyle, altılı vekillere, Hamas'a hiç kimse oy vermeyecek.
Altılı masa. Neden efendim?
Protesto yapıyor.
Neden?
Neden onlar bilir.
Peki yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Hayır. Oy yok. Oy yok. Oy yok.
Siz kime vereceksiniz?
Oy yok.
Hangi partiye vereceksiniz?
Oy yok.
Siz geleceğim. Siz hangi partiye vereceksiniz?
Oy yok.
Kimseye. Peki İBB'den memnun musun hizmetten?
Oy yok.
Ama ayrı soru. İBB'den memnun musun?
Oy yok.
AK Parti fiyatları düşürebilir mi?
Oy yok.
Oy yok. Teşekkür ederim.
Tayyip'e.
Hem zor hem Tayyip. Nasıl olur?
Tayyip.
Kazanır mı?
Kazanacak.
Seviyoruz.
Fiyat arttı diyorlar.
Hem bizim şeyimiz o. Bizden yani.
Babanız.
Evet, babamız o bizim.
Babanız ha.
Evet.
AK Parti. İBB'nin hizmetlerinden memnun musun? Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor abi?
Çok kötü, çok.
Çok, çok güzel.
Neyse de gel. Güzel.
Güzel, evet.
Peki bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin?
Bu pazar seçim olsa MHP'ye oy vereceğim.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Evet.
Yaşamıyoruz.
Niye? Yaşıyorsun.
Yaşamıyoruz. Allah'a şükür, sağlığımız çok şükür.
Yaşıyor gibi.
Yerinde ama pahalılık bizi mahvetti.
Biraz önce ucuz dedi. Sen kendin gördün.
Ne ucuz?
Dedi hiçbir şey pahalı değil. Her şey yerinde dedi.
Kim, ben mi dedim?
Adam dedi.
Nasıl dedi ya?
Vallahi dedi ki maaşlar da arttı.
Kiraları aldı kendini götürüyor. Buna ne yapalım?
Maaşlar da arttı dedi.
Maaşlar. Ben emekli değilim, maaşı bir şey diyemem.
Adam dedi. Sen geçinemiyor musun?
Ha, geçinemiyorum.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin? Gene
Allah nereye verirse ben oraya vereceğim.
oy senin ama.
Şu an kararımı vermedim.
Kararsız.
Ben yorum yapmıyorum.
Yaşam, geçim, ekonomi.
Ya Allah'a şükür yapabilecek bir şey yok yani. Tek Türkiye, İstanbul bu vaziyette değil yani.
Bütün dünya. Peki bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin?
Tayyip Erdoğan'a.
Teşekkür ederim. Saygılar.
Çok saygılı bir insansınız.
Allah razı olsun. İzliyor musunuz?
Efendim izliyoruz. Her görüşe saygınız var.
Evet.
Her görüşe sizi beğeniyoruz.
Vatandaş konuşsun.
Bugün burada sizi gördük, mutlu olduk.
Çok teşekkür ederim.
Ama oyumuz Kemal Kılıçdaroğlu.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Çok zor.
Çok zor.
Emekliyim, çok zor. Yani ben, hayır, ben Kozyatağı'nda.
Üsküdar'da mı oturuyoruz? Yine Üsküdar'a bağlı değil mi orası?
Yok, Kadıköy'e bağlı.
Kadıköy'e bağlı.
He.
Peki efendim. Gençler belki rey bilmez diye oy da söyleyeyim.
Evet. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'ni destekliyorum.
MHP bir oy aldı efendim. Teşekkür ederim.
Evet.
İstanbul.
İyiyiz.
Çok güzel baktınız. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl abi?
Şimdi nasıl anlatayım?
Şapadan girir Malatya tabiriyle. Geçsin beyefendi buyurun. Geçsin çağırın lütfen.
Ya bu kadar zamın, zulümün, yokluğun, hürriyetsizliğin, paylaşımın olmadığı bir ülkede ne anlatayım ki ben?
Genci gördünüz. Güllük gülistanlık dedi.
Olan ne var?
Genci gördünüz. Dedi ki her şey yolunda dedi.
Abi toplum olarak okula da gitsek yağcılığı, yalakalığı, onun bunun elini ayağını öpmeyi öğrenmişiz.
Her şey de mide değil dedi.
Bir kere kendi özgürlüğümüze, kişisel haklarımıza sahip çıkamıyoruz.
Yağcılık.
Okusak ne olur?
Yağcılık mı yapıyorlar?
Yağcılık, yalakalık yapıyorlar.
Balık 100 lira olmuş. Nasıl alacak bilmiyorum ki.
Ya yalakalık yapıyor. Çöp bidonlarına bir baksana, yüzlerce insan çöp karıştırıyor ya. Ya bu ülkeden güzellikten nasıl bahsediyor?
Kiralar fırlamış.
Ya nasıl bahsediyorlar ben anlamıyorum.
Abi yine de AK Parti iktidar 21 oyu çok. Siz hangi partiye oy verirsiniz?
Valla ben devrimci sosyalist bir insanım. Ben tabii ki bu durumda da CHP'ye veririm. Başka da yok.
Cumhuriyet Halk Partisi. İkamet Üsküdar'da mı abi?
Ben burada kalıyorum.
Nereye gidecek abi ya bu ülke? Yani şu an bütün bunlara rağmen son 20 yılın en kötü anındayız. Yani gıda fiyatları ben geziyorum, görüyorum ama yine de mesela burada biz 60 kişiye sorduk.
Evet, evet.
Nerede bak 40 kişi AK Parti diyor. Anlamadım ki. Nasıl bir şey?
Valla ben de öyle görüyorum. Bir şey diyemeyiz.
Yani AK Parti tarihimizin en yüksek oyunu alacağız diyorlar.
Yani muhalefet mi çalışmıyor? AK Parti'de tılsımlı bir şey mi var? Gerçekten iyi mi yapıyor? Biz mi anlamıyoruz? Ya biz kendi kendimize mi eleştiriyoruz?
Ya nedir yani?
Ben şüphe düşüyorum yani.
Bizler kendi cellatına aşık olan bir toplumuz. Toplumumuz hipnoz olmuş. Yani artık ne yaptığını, ne düşündüğünü, ne yapacağını tüm acısını da yalakalık yaparak çıkarmaya çalışıyor. Kendi egosunu tatmin ediyor.
Yalakala kurtarır mı bizi? Mutfağımızı düzeltir mi? Kirayı konutu düşürür mü?
Kurtarır. Niye? Bu 20 yıldır kurtarıyor. Çok güzel yapıyoruz. Ve geçiniyoruz.
Yalaka yaparlar.
Ya bu böyle de gider yani, sana söyleyeyim yani.
Peki diğer soru.
Alışkın bir toplumuz abi.
Yalakala.
Tabii canım, yani yalakalığa, az yiyip az içmeye, hürriyetlerden vazgeçmeye. Ya bu ülkede yapılanlar, insanlar haklarına sahip çıksa yapılır mı? Bir sürü yanlış şeyler yapılıyor. Ama unutup geçiyoruz, alışmışız ya.
Neye layık normal. Şükür bir genç olarak yaşam, geçim, ekonomi Üsküdar'da nasıl gidiyor?
Ya herkes gibi kötü.
Kötü. Sizden önce birisi iyi dedi. Dünyada kötü, dünyada kötülük var dedi.
Kim dedi?
Türkiye'de her şeyi alıp yiyoruz dedi. Geziyoruz, AVM'ler dolu, caddeler dolu dedi.
Valla çok iyi yalancıymış. Öyle değil.
Çok iyi yalancı. Peki bu pazar seçim olsa bir genç olarak oyunuzu kime verirsiniz?
Güvensizim. Muhtemelen Zafer Partisi'ne oy veririm.
Zafer Partisi.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.